İsim değişikliği nasıl yapılır? İsim değişikliği kural olarak elbette ki dava yoluyla yapılır. Ancak Nüfus Hizmetleri Kanunu'na getirilen bir ek ve geçici madde ile üç Kasım iki bin on dokuz tarihine kadar isminizde yer alan yazım hatası, imla hatası veya işaretleme hataları yüzünden olan değişiklikleri dava açmaksızın Nüfus Müdürlüğü'ne müracaat ile yapabilirsiniz. üç Kasım iki bin on dokuz tarihinden sonra maddi hatalardan kaynaklı da olsa isminizi düzeltmek istediğiniz takdirde yine dava yoluna başvurmak zorunda kalacaksınız. Resmi kuruma müracaat ile birlikte yapılacak bu maddi hata düzeltimleri Ahmet isminin Mehmet'e çevrilmesi şeklinde değil de Abdurrahman isminin Abdurrahman diye yazılmış olması gibi bir hatanın düzeltilmesi şeklinde uygulanmaktadır. Ama tamamen bir isim veya soy isim değişikliği gerekiyorsa yine dava yoluyla bunun yapılması gerekir. Genelde bu dava açılırken halk arasında bu davayı babaya karşı açmak gibi bir yanlış kanaat söz konusudur. Bu da zaman zaman tabii dava açarken harç ödemek, yanlış kişiye açmak, vekalet ücreti ödemek durumunda kalmak gibi sorunlara sebebiyet vermektedir. Oysa bu davanın davalı tarafı nüfus idaresidir. Genel olarak herkesin elbette ki ismini belirleme ve değiştirme hakkı vardır. Geçmişte özellikle Türkiye Cumhuriyeti e, vatandaşlık numaralarımız olmadan evvel çok sıkı bir şekilde denetlenirdi bu konu ama artık vatandaşlık numarası sayesinde kişinin kim olduğunun belirlenmesi hususu daha e, netlik kazandığı için hakimler de bu konuda e, müsamaha gösteriyorlar. Yani böyle bir yazılı kural yok. Bir kişi adını hayatta bir kere değiştirebilir gibi bir yazılı kural olmasa da bir teamül gibi bir şey artık yavaş yavaş böyle oturdu. Her halükarda da isim değişikliği için bir takım haklı sebeplerin olması gerekir. Örneğin isminizin çok gülünç bir isim olması gibi veya dini bir inanışınız nedeniyle size koyulmuş bu ismin sizi incitiyor olması veya dininizi değiştirmiş olmaktan mütevellit eski isminizden rahatsızlık duyuyor olmak gibi veya çalıştığınız, bulunduğunuz yerdeki ismin vatandaşlar arasında farklı etkilere sebebiyet veriyor olması gibi sorunlar nedeniyle olabilir. Bazı aileler halk içinde başka isimler kullanırken aile içinde bambaşka bir isim kullanıyor olabilir. Dolayısıyla çocuk okulda resmi adıyla tanınırken akrabaları arasında farklı bir isimle, hiç resmiyete geçmemiş bir isimle tanınıyor olabilir. Veya ismin telaffuzu zor olabilir. Ahlaka aykırı bir isim söz konusu olabilir. Çok gülünç bir isim olabilir. Bu gibi İsimlerin olması zaten tek başına bir delil de sayılabilir. Yani çok komik bir soy isminiz varsa eğer, hakim zaten bunu doğrudan bir mazeret olarak görüp isminizin değiştirilmesine karar verecektir. Örneğin gazete ilanlarında yer almış bazı isimler vardır. Birçok kişi duymuştur bunu. Ramazan Öldürür, Ökkeş Ford, Hafize Kazma, Türkan Romantik gibi isimler zaten ilk bakışta, ilk duyuşta insanları güldüren, tebessüm ettiren, zaman zaman hoş karşılanmayan isimler. İsim değiştirme davasında bu kesinleşen karar basın ilan kurumuna gönderilerek ilan edilir. Bu ilanın gazetede de yapılmasından sonra alınan karar nüfus müdürlüğüne işlenir ve nüfus cüzdan değişikliğiniz de bu tarihten sonra gerçekleşebilir. Evet, bugün sıra dışı bir konu olan isim değişikliği konusunu değerlendirdik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.